Şu şurada adam var. Abi abi geliyor.
Abi.
Yere düştüm, yardım et.
Yere düş.
Ski, sikiyorlar beni. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aziz, yanımda WarFace var ve bugün ee, şey WarFace çekiyoruz. Oh my god, kastı.
Nereden var lan?
Adam var mı lan? Şu tarafta vardır. Evet, şimdi P V modunda oynuyoruz. Kayarak geçeyim.
Uydu görüntüleri bölgede Blackwood kuvvetlerinin yoğun olduğunu gösteriyor.
Çekilin.
Göreviniz mümkün olduğunca çok düşman öldürmek.
O arkadan geliyor lan.
Abi kastı. Asist yaptım.
Ne lan?
Abi ben, ben arkayı kontrol ettim.
Yani adamlar... Aa, Blackwood işareti var. Gel gel. Bak şu Blackwood işaretini koymuş.
Koş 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 koş, bizim adam ölüyor.
Fight yok.
Ağaçta
Lan.
Ya fuck. Bekle. Adamın canı hiç gitmemiş ki. Abi yukarıda keskin nişancı var. Abi abi kalkanlı geliyor. İn, yardım et. Öldürdünüz mü? Abi,
Tamam.
Lan mermim bitmiş.
abi ilk bir adamı daha yeni öldürdüm.
Hangi ara bitti lan?
Hep asist yaptım.
Tamam.
Die bitch.
Çok güzel lan şu R dört abi.
Ölmedi özürlü. Adam var mı? Kanka gel. Yok oğlum, kontrol noktası burası. Oo, kaydım. Şu şurada adam var. Abi abi geliyor.
Abi.
Yere düştüm, yardım et.
Yere düş.
Ski, sikiyorlar beni.
Face'e bak, Face'e. Bazen işe yarıyor. Ha, kendi kendine mi ayağa kalktın?
Aynen. Tam kanka kontrol noktasına geldi.
Bazen ne oluyor?
Abi abi abi.
Oğlum bunlar yememiş, içmemiş, sıçmamış.
Silah değil, zırh geliştirmiş lan.
Lan oğlum nasıl geliyorsun lan sen buraya hemen?
Pompalıcı Aziz. Oo.
Abi öl, düştüm yere. Çabuk Aziz, arkandayım, arkanda.
Çabuk Aziz, Aziz öldür onu. Çabuk Aziz.
Abi ya yapamadım.
Üç.
Kontrol noktasına kadar bekle kanka.
iki.
Abi bizim adamın canı iyi.
Oğlum silah iyiymiş la. Silah da çok iyi.
Kontrol noktasına ulaşıldı.
Peki.
Tüm malzemeler yenilendi.
Abi sen geldin mi?
Oha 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 daldı.
Abi abi abi. Abi kaç kaç.
Ha, kontrol noktasında
Kendimi iyileştirmem lazım. Gel kanka.
ben bir geliştirme bakayım lan silaha.
Ağır silahlıları sikiyoruz kanka.
Neyim varmış? Aa, susturucu koyunca ama verilirse büyük ölçüde hasar tutuyor.
Kanka ağır silahlı geliyor. O siktir.
Çıkart lan bunu.
Çıkartla bunu.
Sik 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 sik.
Ama ben susturucu vardı. Neden öldüremiyorum diyorum adamları.
İsabet oranını çoğaltıyormuş ama şuna.
Abi abi oh my god. Hayır abi bir an başka bir silahlı geldi zannettim.
Öldü mü?
Makine silah oturmuşlar. Makine silah Blackwood'u coşturuyor. Abi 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 kaç kaç kaç.
Ağır silahlının savunmasız yeri sırtıdır.
Bum.
O sniper benim ben şey yapıyorum. Hadi kaç. Ben sen oyalı arkasına döneyim ben.
Abi ben yere düşeceğim. Kendimi iyileştiriyorum.
Lan. Nereden gitti?
Abi abi ya anında öldürüyor bir de.
Nerede lan bunun sırtı, sırtını verin bana. Sırtı abi çabuk.
Abi abi sikiyor sikiyor sikiyor, dikkatli ol.
Ağır silahlının etrafında dolaşıp arkasından saldırmaya çalışın.
Aa vurdum arkasını. Tam bak beyaz bir yer var.
Tamam kanka.
Oradan vuracağım.
Çok çok çok. Bekle.
Düşeceğim ben. Çabuk senin için oyalıyorum onu.
Önde de duruyor bir de ya.
Kanka.
Lan yürüyemiyorum.
Kanka ben dirilme pa- parası kullandım.
Ha, tuşlarım bozuldu. Lan tuşlarım.
Oğlum siktir. Sanki vurmuyoruz.
Ağır silahlının sırtındaki bataryayı vurun.
Vurun. Abi adam
Abi sen düşmüşsün.
Ha. Dur. Şey yapma oğlum, kendimi feda ettim. Ben buraya geçin bakalım iki kişi.
Abi vur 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 vur. Gebert onu. Oh! Siktim belasını.
sen de bu.
Helikopter yolda.
Bölgeden tahliye için hazırlanın.
Oha küçükmüş bu bölüm.
Abi şu abi sniper var galiba. Çünkü bir ışık geldi.
Tahliye.
Abi nasıl küçük, biraz sonra askerler gelir. Abi ağır silahlı çok zordu lan. Hadi yiyelim.
Karpuz vardı lan arkada.
Bekle.
Balkabağı ve karpuz var. Bak orada.
Ama suyu sarı renkte çıkıyor lan. We love you.
İyi iş çıkardınız askerler. Ancak işimiz daha bitmedi.
Ha.
Yeni emirler için beklemede kalın.
Siktir, bomba attım.
Hah geldim.
Abi yeni yere mi gidiyoruz? Abi ben
Şok cihazıyla beş kere öldür.
Abi burada burada canları. Abi K A elli mi? K A elli kim? Abi biraz sonra bizi sikmeye biri şey biri gelecek. Abi abi oy.
Aa.
Dinleyin.
Bazuka hangisinde var bakın?
Alanda uçurtmayan bir düşman helikopteri var. Onu düşürmeniz gerek.
Oh my god.
Aa burada bir yerde bazuka olsa gerek. Abi kontrol noktasına yürü. Çabuk orada bir bazuka falan olsa gerek.
Abi abi vuruyor. Götüm acıyor.
Olması gerek. Olsa gerek.
Kalk kalk, çekil çekil. Özürlü ya. Lan çekil.
Oğlum roket atıyorum ölmedim la. Ölmedi.
Aa, kontrol noktasında yüzde elli ihtimalle bazuka var.
Bazuka olmak zorunda oğlum. Aa bak onda var mı bazuka?
Oo! Abi canı nasıl şey...
Lan bazukanın yarısı.
Abi sen neredesin? Seni iyileştireyim.
Roket atar yok mu lan yerde falan?
Hı. Gel. Hı. Abi sağdan
Aa, aa bak yol açtı.
git, buraya geliyor. Abi ne oldu lan?
O helikoptere kilitlenmeniz gerekiyor. Çatıya çıkın ve görsel temas kurun.
Hem kilitlenme cihazı verecek.
Aynen. Ha kanka sen at.
Uzaktan onlar füze gönderecek. Abi ben, ben atayım roketi ne olur. Çabuk bir tane daha var. Çatıya çıkın. Ah!
Abi ben de vurdum. Amına koyduk onu. Yarı canı kaldı.
Vurdum.
Abi sadece bir mermiliymiş.
Başka?
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık kanka, yukarı.
Olmak zorunda başka.
Düşman helikopteriyle görsel temas
Abi dikkatli ol burada.
Oradan mı çıkılıyor tamam.
Çatıya çıkın.
Siktim belasını.
Ben o helikopteri düşürmek istiyorum.
Abi abi bir tane bozuk aldım ben.
Abi.
Bazuka
Özürlü çocuk.
ben de aldım.
Yerde bir tane daha var.
Aha geliyor.
Abi tam yerinde durunca şu an.
Geliyor geliyor abi.
Ah kaçırdım. Bir tane daha var.
Abi biraz sonra duracak o.
Kaçırıyorum lan. İleride var.
Bir tane daha. Abi ileride var.
Bazuka. Hayır. Tamam.
Abi neredesin?
Çabuk yardım gerek. Çabuk çabuk.
elli yardım çıkabiliyor.
Abi arkanızdan zırhlı geliyor.
Roket atarı almaya gidiyoruz. Yukarıdaki
Sikim. Sen kimin arkadaşını gebertiyorsun?
halletmeye çalış. Biz helikopteri alacağız.
Abi bu, buradan nasıl çıktınız?
Ben dur.
Ölüyorum kanka ben.
Şöyle elli yardım.
Kanka ben ölüyorum ölüyorum. El
Abi nasıl vuramıyorum lan? Geliyorum.
buradan vuramıyorlar da.
Koruyacağım. Kaç Aziz.
Ben bir tane bazuka aldım.
Saklan. Hah, gir onun altına dur.
Kal orada.
Abi vuramıyorum lan. Ha vurdum. Son.
Bir vuramadım.
Bir tane daha.
Tam
Kontrol noktasına ulaşıldı. Tüm malzemeler yenilendi.
adamı böyle vursak olmuyor değil mi? Abi adam bir ara duruyor. Kanka bekle.
Hayır vurmuyor.
Kanka kanka gel gel gel. Abi boş ver boş ver.
Bazuka lazım bize.
Roket atar yok.
Bir tane kalmış. Ama adam geliyor.
Kanka canın az mı?
Alacağım.
Abi buradan gidiliyormuş ya. Körüm ben, yemin ediyorum körüm. Burada bir yerde bozuk.
<laughs>
Oğlum uçağa boş boşuna mermi harcama kanka. Uçağa mermi harcama.
Roket atar da yok ya.
Abi. Abi, abi yanlışlıkla bomba attım.
Uçakla öldürdüm.
Al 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 al. Final vuruşunu yapamadım. Oo! Siktim belasını.
Abi ya ben de
Gelin beyler. Burası galiba tahliye yeri.
Ha, helikopterimiz de durup ateş etmiş. İp atsın la bari. Çok güzel yok.
Ay. Aa, oyun ücretsiz Steam'den falan indirebilirsiniz. Google'a yazınca da çıkar.
Lan koşun. Önden bayanlar.
Lag oluyor lan.
Shingo.
Bitmesin ne olur. Çok zevkliydi bence bu bölüm.
Aynen bu bölümün en zevklisi la.
Bir dahaki roket atarlı mühendis falan olmaya çalışacağım.
Hey. Aa, bitirdik. Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Bir dahaki videolara kadar görüşmek üzere. Bay bay.